Hakan Ural eski eşi Sibel Can'la ilgili olarak Hürriyet'e iki bin yılında bir röportaj veriyor. Ural on bir yıldır aynı yastığa baş koydu, kendisine Engin Can ve Melisa adında iki çocuk veren Sibel Can hakkında zamanında fena halde eleştirerek sert suçlamalarda bulunmuş. Tam on bir yıl süren bir rüya evlilikti onlarınki. Türkiye'nin vitrininde olan Sibel Can'la Hakan Ural örnek alındı, gıpta edildi yıllar yılı. Hele önce Engin Can, ardından da Melisa dünyaya gelince mutlulukları katmerleniverdi. Ama ne yazık ki olmadı, yürümedi. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde mutlu başlayan, mutlu yaşanan bu aşk evliliği on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda noktalandı. Hem de büyük yankılarla. Derken kısa süre sonra Sibel Can'ın Sulhi Aksüt'le olan aşkı gündeme geliverdi. Dolu dizgin yaşanan bu beraberlik evliliğe doğru giderken köşesinde sessiz kalmaya çalışan Hakan Ural konuşmaya başladı. Ural'ı öfkelendiren, sessizliğini bozmasına neden olan ise Sibel Can'ın davranış ve konuşmaları diyor. on bir yıl evli kalmış, iki çocuk annesi ve otuz yaşında bir kadın, kadınlığımı ilk kez hissettim diyorsa bu çok büyük bir ahlaksızlıktır. Sibel kendini rezil ediyor, çocuklarıma zarar veriyor. Böyle devam ederse onu sileceğim, jiletle kazıyacaklar sonra. Evet, yedi aydır nikahsız olduğu bir adamla aynı evi paylaşıyor. Çocuklarım da orada. Tam bir rezillik. Çocuklarım acı çekiyor. Böyle bir ahlaksızlık içinde çocuklarımın işine. Çocuklarımı asla ona bırakmam. Hem zaten akıllı, dürüst, mantıklı bir adam, bırakın Sibel'le olmayı, onun yanından bile geçmez. Aklı fikri şov yapmakta. Engin Can ikinci sınıfta ve iki yıldır okula gitmiyor. Adama sen ne biçim annesin diye sorarlar diyor. on bir yıl aynı yastığa baş koydunuz. Dışarıdan bakınca pek de mutsuz görünmüyordunuz sorusuna Hakan Ural, onu siz bir de bana sorun. Son iki yıl kabus oldu benim için. Çünkü Sibel habire yaramazlık yapıyordu ve söz dinlemiyordu. Peki siz önlem aldınız mı Hakan Bey sorusuna Hakan Ural şu yanıtı veriyor. Almaz mıyım? Laftan anlamayınca dayak faslı başladı. Evet, maalesef dayak attım. Ama ben habire ikaz ettim, konuştum, anlattım, yalvardım. Öylesine zıvanadan çıktı ki benden habersiz gazino anlaşmaları yapıyor, avanslar alıyordu. Sonra iptal ediyor. Adamlar da bana geliyorlardı. Düşünün siz çektiklerimi. Yaşadıklarımı bir Allah bilir, bir de ben. Yanlış konuşmalar yapıyor. Objektiflere seksi pozlar veriyor, sahnelere ve televizyonlara seksi giysilerle çıkıyordu. Yapma diyordum, dinlemiyordu. Artık ok yaydan çıkmıştı. Dövmeye başladım. Feci şekilde dayaklar attım ona. Üzülerek itiraf ediyorum ama başka çarem kalmamıştı. Laftan anlamıyordu. Öldüresiye dayak atmama rağmen yine de anlamıyordu. Ya öldürecektim ya boşayacaktım. İş oraya geldi sonunda.
Bu arada öyle pis dedikodular geliyordu ki kulağıma, çıldırmak işten değildi. Babam Selçuk Ural bir gün bak oğlum domuz gibi herifsin. Bir gün kötü bir yumruk atarsın, boynu kırılır, sen hapse girersin, çocukların babasız kalır dedi. Düşündüm, haklıydı, Sibel düzelmeyecekti. En iyisi boşanmaktı açıklamasını yapıyor.